Arkadaşlar. Biz şu eski ilkel primitif olan tip boolean'ı seçelim. Bool değişkeni diyelim. Karşılaştırma yapalım. Diyelim ki bizim mesajımız ne? Bu mesaj neydi? Bir nesne tipiydi. Bu nesne tipinin alt metotları vardır demiştik. Evet. Şimdi mesajın yanında noktaya basarsam kendine ait alt metotları çağırmış olurum. Şimdi burada diyelim ki bu boş mu? Veya dolu mu? Mesela bu mesajın içi arkadaşlar boş mu? Bakalım. Bunu da hemen sistem sınıfının arkadaşlar output properties'inin print arkadaşlar bu sefer bakın print boolean seçelim. Println boolean'ı seçtiğimde bakın boolean otomatikman buraya oturdu. Şimdi bunu çalıştıralım ve ekranda ne yazacak? Bakın arkadaşlar. Ya boş mudur? Hayır. Bunun gibi birçok fonksiyonunu çağırabilirsiniz. Mesela noktaya basalım. Mesela burada en çok işimize yarayacak. Bunun mesela burada object demek Java'da her türlü tip arkadaşlar, her türlü değişken objeleşebilir. Zaten obje adı üstünde nesnelerle uğraşıyoruz. Yani bir string tipinin şu mesajı da bir objedir. Şu ilkel int tipinin şu cümle uzunluğu da bir objedir. Şunu çağıralım. Buradaki anlamı şu. Buraya bir kelime yazmış olsam ve desem ki asla desem ki şu üstteki cümle, yani güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır cümlesiyle Mimar Aslan cümlesi birbirinin aynısı mı? Diyoruz ve buraya doğru veya yanlış yazdıracağız. Hemen yapalım. Run file. Bakın arkadaşlar ne yapacak? Hayır diyecek. Bunlar aynı değil. Ama şu cümleyi olduğu gibi kopyalayayım ve getireyim şuraya. Bakalım şimdi derleyelim. Evet dedi arkadaşlar. Şimdi örneğimize devam edelim. CTRL Space'e basalım. Biz buradan arkadaşlar integer tipini çağıralım. Bu eski int tipi, bu integer tipi de sayılarla ilgilidir. Diyelim ki bir, evet, Tipi. Şimdi bunu çift dedik. Diyelim ki arkadaşlar, string tip tanımlamalarında hatırlarsanız new anahtar sözcüğünü çok kullanacağımızı söylemiştik. Ondan sonra bir boşluk CTRL space, yine integer aldık arkadaşlar. Şimdi bakın burada ne diyor bana? Diyor ki sen buraya bir string tipindeki bir şey mi bırakacaksın yoksa bir sayı mı bırakacaksın? Yani buraya bıraktığın bir değer bir sayı mı olacak, tipinde bir şey olacak? Evet, şimdi seçelim. Bir sayı bırakalım. Filmin uzunluğu da bir sayı arkadaşlar. Hemen buraya yerleşti. Ama biz bunu silelim. Bunun yerine kendimiz bir sayı yazalım. Yazalım 1453 yazalım. İstanbul'un fethini yazalım arkadaşlar. Diyelim. Ve bunu da kapatalım arkadaşlar. Şimdi buradaki integer değişkeni bir class tipidir. Buradaki int değişkeni ise ilkel bir tiptir. Şimdi ben desem ki int değişkenini kullanmak istiyorum ama şu değişkenin değerini ilkel tipe çevirmek değişkeni bir ilkel tiptir. Şu görmüş olduğunuz integer değişkeninin değeri burada 1453. Bunu ilkel tip olan int değişkenine çevirmek istiyorum. Bunun için buraya geliyorum arkadaşlar. Burada integer <clears throat> bakın arkadaşlar. Integer'ı arkadaşlar nasıl çeviriyoruz? Bakın şu integer değişkeni bu şekilde almak nesne tipi ve nesne tipini ilkel tipe dönüştür. Evet. Ama burada da sayısal veriler yani int ve integer için oluyor. Evet. Şimdi bunu ekrana şey yaptıralım. System yapalım. O property print arkadaşlar, burada print int text alıyorum. Evet arkadaşlar, burada bunu yazdıralım. Hemen çalıştıralım. Tekrar Bakın arkadaşlar, 1453'ten sonrasını aşağıya atmadı. Buraya L N'yi arkadaşlar eklerseniz şöyle küçük harflerle İngilizce L eklerseniz bakın 1453 burada artık bu şekilde çağrılabiliyor. Peki bu integer tipinden int tipine döndü diye artık bunu kullanamayacak mıyım? Bakın şimdi iki kere 1453, 1453 yapacak. Şu kenarlarına açıklama yazalım. Çalıştıralım. Run file. Bakın bu da 1453, o da 1453 ama bu nesne tipinin 1453'ü, bu da ilkel tipin 1453'ü olmuş oldu. Şimdi devam edelim. String tipinde int değişkeni dedik. Evet arkadaşlar, bunu da yapalım. Integer'ın yine alalım arkadaşlar. Çağıralım. N nokta dedik. Şimdi 1453'ü stringleştirelim arkadaşlar. Bakın. Bakın ne diyor? Şu sayıyı, yani şu içindeki int parametreyle artık ne varsa nesneyi tut ve string yap arkadaşlar. Nokta ve virgülle kapattım. Buradaki sistem out nokta println. Evet arkadaşlar, burada da println'den hangisini seçelim? Arkadaşlar tabii ki string'i alalım. Hemen. Ama tabii burada da bir string vardı. Biz buraya str yazalım diyorum ama str değişkeni. Evet. Şimdi çalıştıralım. Bakın arkadaşlar, buradaki farkı buradaki str değişkeni, yani şu üçüncü çalıştıralım. Bakın arkadaşlar, bu integer tipi olan 1453, bu int tipi olan 1453, bu da int tipi olan 1453 olmuş oldu. Ve bunların hepsi 1453. Şu ikisiyle matematiksel işlemler yapılabilir. Son olarak finali yapalım. Evet, hakikaten örneğimizin de finali bu oluyor. Final arkadaşlar sabit belirtirken kullanılır. Matematik çok görmüşsünüzdür. Pi sayısı bir sabit bir file dedik. Evet, çalıştı. Evet. Bu dersimizde ilkel ve nesnel tiplerin birbirine nasıl dönüştürüldüğünü inceledik. Hepinize çok teşekkür ediyorum.